Çıkacağız mı? İki saattir şöyle mö gibi bakıyorsun la. Da. Çıkacağız mı? He, çıkacağız çıkacağız ya. Öf. Tamam, kahvaltı yapalım ya. Gerçekten bir şey diyeceğim diyemiyorum da. Kahvaltı yapalım gel ya. Üf. He, beklediğim soru. Anne biz ne zaman okula gideceğiz? Gidersiniz kızım, babanız inşallah sizi yazdıracak. Ulan kız olman gerçekten çok güzel kız gibi giymişsin. Ver şu şapkayı. Al bakayım sen bu şapkayı. İyi, benim şapkamın da var. Tamam. Tamam. Al. Al bu da senin şapkan. Teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil. Zaten en istediğin şey gibi görünüyor ama neyse. Hadi geçelim. Sofraya geçin. Tamam. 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 Hadi geçin çocuklar. Çocukları elleme. Niye? Çünkü yoksa senle ilgilenip gidiyorlar. Çocuklar ne istersiniz? Aç mısınız? Hayır, ben yetim. Yok, aç olmayıp ne olacaklar? Aç değilseler yemiyorlar çünkü. Anlarsan görürsün. He. Anladım. Ne istiyorsunuz? Anne bize ikimize de bir tane pasta yap. Ah tamam. Pasta yapıyorum. Mamanızdan yemeyecek misiniz? Aslında pasta çok gelecek. Bence de mamadan yiyelim. Heh, sonunda güzel bir konu dediniz. Ya alma şunların eşyalarını ya. Ben mi delireceğim yoksa sen mi delireceksin onu da anlamadım. Öf, neyse. Pasta istemiyorsunuz madem. Neyle istiyorsun? Ben portakallı, ben de kivili. Tamam. Şuradan.
Tabağınızı şuraya koyun. Koyun geç koyamıyorum ki. Beni engelliyor. Eh. Dur kızım sen şuraya gel. Baba. Bir, bir tabağa koyamadınız ha. Annelik bu kadar da mı zor? Bana mı zor gelmiyor acaba? Alın. Ben mi yedirim, kendiniz mi yiyeceksiniz? Anne bir şey yiyeceğiz. Sen ne istiyorsun? Vallahi bana bir etli tavuk. Ya o kadar da mı acıktın akşam yemeği istiyorsun? Akşam yemeği bu. Bari hamburger yapayım sana ya. Sandviç, hamburger ikisinden birisi. Tamam. Yapmasam olmaz değil mi? Sadece senin için bir tane burger yapıyorum. Valla domatesli yiyor musun, yemiyor musun? Yiyorum. Şükür. Maşallah evde de domates kalmamış. Ya. Çocuk musun sanki ya? Gideriz domates alırız. Bir şey olmaz. Zaten domates sevmiyorum ki. Sevmediğin bir şey var. Ben bilmiyorum. Domates kutusunu attın mı? Al. Tamam hadi siz de yiyin ya. Ben şey yemeyeceğim. Allah'ım yarabbim, ben de artık bir burger yiyeceğim. Beni rahat bırakın bak. Sende çok eşya var. Bende o kadar da çok yok.
Rejimde olduğum için o kadar da çok şey yemiyorum bak. Olmasaydım gerçekten de yemezdim ama yine başımın etini yemedi. En iyi şey bu. Hani başımızın etini yemiyoruz ki biz. Kızım sen bu işlere karışma. Bu anne baba işi. Tamam ya. Şunu bari birazdan yıkarım. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Şunu, hadi siz kapının önünde bekleyin, ben de geliyorum. Anne çantayı bir şey alacağız mı? Almayacağız. Bugün telefon bakmaya gideceğim onun için. Ee, yine de çantayı alın. İstediğiniz çantayı alın da ama. Koy. Sen de bizim benim çantamı al. Tamam. Ben çantamı almayacağım. Sen? Ben de alalım, oyuncaklarımızı koyarız. Doğru diyorum. Anne sonradan piknik bir yere gidelim miyiz yemek için? Olur. Değil mi bey? Olur tabii ki de. Tamam. Hadi gel o zaman oyuncak alalım. Sen oyuncakları getir, ben de burada tutayım. Tamam. Ne alalım? Pek bir şey almayacağız zaten. Piknik çok uzun sürmez. Tamam. Altımıza yaparsak peçete falan da koyalım, tamam mı? Tamam ya. Bir tane oyuncak var. Benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Bak şu kutunun içinde şekerler vardı. Onları koyalım. Bir de kitap vardı. Tamam. Boya yapabiliriz kitabın içine. Çocuklar ama ikinize yetecek kadar, tamam mı? Anne zaten ikimize yetecek kadar. İkimize de iki tane var. Tamam. Tamam kızlar. Bey biz yemeyeceğiz. Onun için bir şey olmaz.
Biz de öbür çantaya koyalım bence. Buraya yetmeyecek. Buraya zaten bir tane kitap var. Bir tane de kayım var. Bir tane de slime var. Buraya yemekleri koyalım. Kapatamıyorum. Hı, kapattım. Slime evde mi kalsın? Kalsın evde. Tamam. Ama çocuklar yemekli bir yere gideceğiz, tamam mı? Tamam baba. Ay ne yapacaktık? Şunu da içine koyayım. Ben öbür çantaya getiriyorum. Ben de sıkıcı çantasını kullanacağım. Tamam tamam. Çocuklar benim çantamı kullanmadınız değil mi? Hayır. Senin çantanın içinde her şeyimizi çıkarttık. Slime da aldım. Pofuduk. Anne Pofuduk da gelebilir mi? Tamam hadi gelsin. Pofuduk geliyorsun. Pofuduk da çok tatlı. Of. Tamam hadi gidelim. Hazırsın değil mi? E hazırım. Hadi gidelim. Aman kızlar ben taşıyamam vallahi sizi. Baba, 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 baba. Babası sizden istiyor. Babasından istiyor. <laughs> Of. Tamam ya. Baba özür ya. Eşek kadar çocuklar oldunuz. Baba. Bey normal konuş çocuklar. Neyse hadi gel.
Kapı neredeydi? Gözünün dibinde. Allah'ım yarabbim ya. Kapı nerede? Unuttum kapıyı. Eve dolaşmayalı çok olmuş. Hadi gidelim. Çık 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 çık. Hanımefendi bir dakika durar mısınız? Sizden bir şey öttü. Bakın bu çantada bir şey yok. Bu çantada da eşyalar var. Pardon. Bunlar ne için? Çaldınız mı? Hayır bizim, biz pikniğe gideceğiz. Hmm. Tamam. Geçin. Bu da bozuk zaten. Her, her, her kişi, bazı kişiler de ötüyor. Allah'ım yarabbim ya. Hadi geçelim. İstediğin telefonlar bunlar mı? Evet. Tamam. Ee, beyefendi bunlar bedava. Niye? Bugün indirim var. Yüzde bin. Yüzde bin indirim yani. İnanamazsınız, çok indirim. Ama biz indirim ettik. İndirime koyduk. Onun için... Ay hepsi mi? Evet hepsi indirim. Hepsi. Hı. Güzelmiş ama alalım mı? Nasıl? Ya da kaç tane? Bak şimdi biz bunların hepsini alacağız. Ee, e, tamam. Sadece manet eşyalarını almayız. Ya erkek gelince hayır. Masayı alak mı? Yok. Dükkanı alacağız. He. Tamam tamam. E o zaman plaketleri de alacağız. Ya lafın gelişi söyledim. Sen her şeye inanıyorsun ha. E, tamam o zaman ben bunların hepsini alıyorum. Bunu, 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 bu senin kam... Ay. Bu senin kameran. İki tane benim telefonum. İki tane çocukların telefonu. Senin telefonun zaten var. Senin evinde. Senin evine bazen gidiyoruz. Hadi plaketleri de evin için. Bak evin için. Bak duydun ne dedim. Evin için alıyoruz. Bütün plaketleri. Benim ev için değil. Duydun. Bu evet çocuklar size de em, üç tane plaket koyuyorum. Oynarsınız. Tamam anne.
O benim de iyi plaketlerimiz oldu ha. Plaket değil de aslında. Neyse buradan alacağımız bu kadardı. Bir de tablet alıyoruz. E tableti de ben tutayım artık. Bir de bunu alak. Ha, o da kamerama için. Kamera, ka, kamerama. Kamera. Bu da. Anne ben de geliyorum. Gelebilirsin. Ben şunu alayım. Tamam hadi gidelim. Tamam şunu, bunlar bedavaydı. Öyle yazıyordu. Evet hemen geçebilirsiniz. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Bak. Anne niye buraya geldik? Hani bir bahçeye gidecektik. E, şimdi çocuklar siz biraz oturun. Biz böyle burada bir şeyler falan yapacağız e, babanın evinde. E, e, anne kamera nerede? Bey kamera nerede? Ne bileyim. Bey kamerayı mı kaybettin? Bilmiyorum ya. Ya bey kamera nerede Allah aşkına, kamera nerede? Vere vere bir çocuğun eline mi verdim bunu? Ben burada iki tane var. Bir tane daha kamera var. Şükür bak bu bu da buraya durmuyor. Düşüyor. Bak. E, telefonumuzu koyarız. Şükür bu da burada durmuyor. Ya. İki tane oldu işte. Tamam tamam. Tamam. <gasps> Oturun. Çocuklar oturun. Babanız oturmayacak. Babanız oturmayacak. Oturun siz. Ya biz de oturacağız. Ben de oturacağım. Ya sabır. Kızım bu beni. Ali niye bunu taktı? Ay. Ben lütfen biraz ders yapmak için şunu tableti ver. <gasps> Allah aşkına ver. Allah aşkına. Bunu aşağı atarım bak. Ne yaptın, salak mısın? Allah. Salak mısın diyorum. Salak mısın? Ya. Ne oğlum ya? Ya. Yani bir metreden attım, ne olur ki? Ya, o bizim köpeğimizdi. Uf. Bizi kapat, hiç zaman değil.
<laughs> Ben babamla da konuşmuyorum. <laughs> Babamın plaketlerini gül anne gül. Ben bunları aşağı atmaz mıyım çocuklar? Hatta atmayacağım bunlar çocukların artık. İki tane plaket almıştım. Hayır ya. Para vermedik ya. Aşağı atıyorum. Ne yaptın sen? Kediyi de atacağım. Karton kedi yapmıştım ben. Tohumlarını da atacağım. O oldu. Ya yapma. O oldu. Bir tane kedinin canını şu an son verdin. Of. Ben bizim eve gidiyorum. Valizimi topluyorum buradan. Yetmedi bu bana. Yetmedi mi? Ya yetti de şimdi. Yetti de şimdi. Seni bırakamıyorum. Özel seni bırakamıyorum. Sevgiliyiz bir günlük. O evlendiğimiz günü bana pişman ettirdin. Keşke sen evlenmeseydin. Aldatıcı bir karın olduğun zaman görürdün gününü. Ya ama şimdi kım bak bak. Sus. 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 Birazdan kayıp başlıyor. Şu evi düzenleyeceğim ben. Burada yapmıyoruz. Düşün, burada yapmıyoruz. Anne. Ağlamayın çocuklar, ağlamayın. Babanız salak olduğu için. Ben. Evet salaksın. Ya bir şey diyemiyorsun biliyorum. Ama şimdi salak olmadı. Oldu canım. Deli diyelim. Deli de olmadı. Oldu canım. Aptal diyelim. Olmadı diye canım. Bak eve gideceğiz. Son orada bir işimizi yapacağız. Video kayıtları ve de çocukların gönlünü almak için bir şeyler yapacağız orada. Bak. Orada bir ses çıkartma. Bir şey diyemiyorum. Onun için sesini çıkartma, tamam mı? Tamam ya. Kim demiş hem de saçımı saçımı mı sesimi çıkartacağım, pardon. İşte çıkartma. Sadece çocukların gönlü için gidiyoruz. Bir de video kayıtları almak için. Neyse. Neyse. Hışkırık tuttu.